Herkese merhaba. Dışarıdan çok martı sesi gelebilir gecenin bir yarısı, özür dilerim. Sesim az geliyorsa yine gecenin bir yarısı, onun için özür dilerim. Pazartesi akşamı, normalde pazartesi akşamı video çekmem ve hani böyle yüzü gözükmeyen videolar çekmeyi de pek sevmiyorum. Şu cicoşuma bakın, <laughs> ben yaptım. Bize arkadaşlık etsin şöyle. Neden böyle bir video çekiyorum? Çünkü bir iki gün sonra tatile gideceğim. Bavul yapıyorum. Bavula kaldıracağım ürünler var. Onları da çekmek istiyorum. İkincisi hafta sonunda video çekemedim. Çünkü bir iki arkadaşımın bana ihtiyacı vardı. Onlara yardıma gitmem gerekti. Öyle, bunlar da alışveriş videosu olduğu için hemen çekmek istedim. Bu ne videosu? Minik kırtasiye alışverişi ve kırtasiye ile alakalı biliyorsunuz hepimiz bu boyalara moyalara taktık. Faber-Castell'den bana gelen boyalar var. Onları size göstermek istiyorum. Birkaçını da denedim. Onlarla ilgili yorumlarımı yapacağım. Önce benim aldıklarımla mı başlayayım? Yok, önce gelenleri göstereyim. Aradan çıksın onlar. Sonra rahat rahat benim aldıklarımla devam edelim. 3 tane boya seti geldi. Şöyle biri keçeli kalem, bu ince uçlu olanlardan 0.4 milim mi deniyor onlara? Evet, 0.4 milimlik, bayağı ince. Renkleri çok güzel. İçindekilerin hepsi aynı derecede, aynı güzellikte renk vermiyor. Daha doğrusu ilk başta öyle renk vermiyor. Şöyle bir çözüm buldum ona. Kalemliğin içine ters koyduğunuz zaman daha kendilerini buluyorlar. İlk kullandığınızda biraz kuru gelebiliyorlar. Renkler gayet güzel. 20 renkten oluşuyor. Ben daha evvel keçeli kalemle boyama yapmamıştım. Daha doğrusu şu cins keçeli kalemlerle denemiştim. Sayfaları falan yırtmıştı. Fakat ona da geleceğim. O kağıdın kalınlığıyla alakalı bir şey daha çok. Türkiye'deki şeyler sanırım daha kötüymüş. Shopping Mate söyledi bu. Esrarengiz Bahçe'nin falan kağıt kalitesi Türkiye'dekilerin daha kötüymüş. Yurt dışındakiler daha kalınmış. Ben başka bir kitap aldım. Boyama kitabı. Aldıklarımın içinde en kalın, en şahane kağıtlısı o çıktı. Size onu göstereceğim. Bu 6 taneden oluşuyor. Pitt Artist Pen Brush uçlu, yani fırça uçlu gibi olan. Bunları ilk başta dedim ki gereksiz, yani nedir bunlar? Ama bunlar bir güzel çıktı, bir güzel çıktı. Bir rahat boyuyorlar. Fazla bastırmamak gerekiyor. Hafif hafif bastırıyorsunuz. Bendeki pastel renklerinden oluşuyor. 3-6 tane.
Şöyle göstereyim. Böyle altılı paketlerde satılıyorlar. Bunların çok renk seçeneği yok. Bir mavili paketi var. Geçen işte kırtasiyeye gittim, gördüm. Bir böyle ten rengi toprak tonları gibi paketi var. Bir de çok canlı renkli olan bir paketi var. Onu bulsaydım satın alacaktım. Ama onu bulamadım. Herhalde en çok tercih edilenlerden biri olduğu için bitmiş olabilir. Şu iki rengi özellikle çok kullandım. Bu grisi benim için biraz gereksiz. Çünkü hani boyamalarda böyle bir renk şu anda kullanmadığım için. Lila, uçuk mavi ve sarısı da gayet güzel. Bunları çok beğendim. Tam olarak fiyatlarını hatırlamıyorum. 30 küsür liraydı o. Almak için gittiğim için ona baktım. Bunun fiyatını biliyorum. Bir de benim boyalarımın çoğu zaten Faber-Castell ama bu cinsten yoktu. Yani denemedim bunu da daha. 24'lü Art Grip Aquarel'miş biliyorsunuz. Kuru boyanın bile böyle çeşit çeşidi var. Şöyle çok güzel gözüküyorlar. Renkler şahane. Benim için en önemli olan yeşil ki 24 taneye 4 tane yeşil koymuşlar. Çok mantıklı. Yani yeşil daha bile bol olabilir. Beğendim görünüşünü. Onlardan olması şart değil. Normal Faber-Castell'in şunları da ben severek kullanıyorum. Özellikle hani sanatsal bir faaliyette bulunmayıp sadece şey yapıyorsanız, boyama yapıyorsanız çok fark edecek değildir. Bahsettiğim kitap bu. Migros'tan aldım. Boyama terapisi. Ay geçen gün D&R'a girdim. Hastalık halinde o kadar çok kitap çıkmış ki boyama kitabı. İlk çıktığında ay yurt dışından mı getirtsem var mıdır falan diyordum. Yeni çıkan bir 10 tane falan gördüm bende olmayan ki bende bayağı var biliyorsunuz. Kendimi tuttum, almadım. Bunu Migros'ta gelince niye aldım? Bu Tempo yayınları çıkarmış bunu. Dergiyle beraber gelmiyor. Böyle satılıyor. Şöyle mandala desenleri var içinde. Gözüküyor inşallah. Yani dairesel şeylere oturmuş. İki tane boyadım bundan. Boyadığımı göstermek istiyorum. Heh. Heh. Renklerin <laughs> muhteşemliği. Bunun yarısını gazlı boyalarla, keçelilerle boyadım. Yarısını da kuru boyalarla boyadım. Yani karışık boyadım. Mesela şu sarı, o pastel rengi olan sarı aklımda kalanlardan. Bu pembe de öyle. Şuradaki lila da öyle. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Kuru boyalarla da bu şekilde karıştırarak kullanabiliyorsunuz. İşin güzel yanı işte o keçeli kalemler falan arkaya bir damla bile geçmedi. Bir tane de sadece keçeli kalemlerle boyadım. Ta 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 tam.
Ben bunu o kadar çok beğendim ki yani çok hoşuma gitti. Bunu <laughs> kullanmayı düşünüyorum bir şekilde, bilmiyorum, karar vermedim. İşte bu boyama terapisi olarak satılıyor. Bunu niye aldım? Sadece 10 liraydı. O yüzden almak istedim. İyi ki de almışım. Çünkü kağıtları kalın olduğu için çok rahat boyanabiliyor. Bir de şu Stabilo kalemlerden aldım. Bundan sonra bu elimdeki gazlı keçeli kalemlere ek olsun diye, değişik renkler olsun diye. Bunlar da Stabilo'nun 0.4 ince uçlu. Bunlar çok rahat boyanıyor. Hatta Faber'lerden biraz daha bile rahat diyebilirim. Elimde de zaten iki tane vardı. Şöyle beşlemiş oldum. Bunların çok güzel setleri var. Görmüşsünüzdür, kocaman. Ama 150 lira, 200 lira falan gibi fiyatları var. Tabii ki içinde değişik renkler var ama yani teklileri 4,5 lira. Teklileri de çok pahalı. Ama bunlar tek tek alınabiliyor en azından. 3 tane alabiliyorsunuz, bir tane alabiliyorsunuz. Öyle 5 tane elimde bulunsun diye aldım. Bütün seriyi tamamlayacak değilim. Şöyle bir, daha doğrusu 3 tane aldım. İkisi önceden vardı. Hatta bir de siyahım var. Siyah ne işe yarayacak bilmiyorum. Hani bütün seriyi elim şey yapacak değilim ama her geçişte böyle bir tane falan ayda yılda bir alınabilir diye düşünüyorum. Kalemleri Nezih Kırtasiye'den aldım. Nezih Kırtasiye'ye girmişken şu benim fotoğraflarımı çektiğim fonum. Bu kese kağıdı görünümlü ambalaj kağıdı. Onun desenlilerini gördüm. 2 tane ondan aldım. Bir de ambalaj kağıdından da bir rulo aldım. Çünkü hem gönderdiğim hediyeleri bunlarla paketlemeyi seviyorum. Başka yerlerde de kullanıyorum. Bu düz olanı dörtlü geliyor. Diğerleri ya bir, bakayım bir tane geliyor. O düz olanı 4 lira. Bu desenlileri ikişer 2.25'ti galiba. Bunun üstünde görebilecek misiniz bilmiyorum. Şu anda açmıyorum dağılmasın diye. Kalp ve kuş kafesleri var. Bunun üstünde de yine aynı tonlarda çeşitli kelimeler var. Çok hoşuma gitti. Bunları da bu kağıdım eskidikçe değiştirebilirim. Fotoğraf çekmek için üstünde kullanacağım. Nezih'ten aldığım son parçaya gelince, daha belki kırtasiye videomda görmüşsünüzdür. Şu hobi kartonlarından almıştım bayıla bayıla. En beğendiğim deseni buydu. Hiçbir yerde bulamamıştım. Ellerine gelmiş bir tane vardı. Bir tane daha olsa alacaktım. Bu da 7 lira civarındaydı. Desenlerinin güzelliğini görüyorsunuz. Hatta bir tane açayım göstereyim. Bunun için çeşitli planlarım var. Ne yapacağıma kesin daha karar vermesem de çok güzel planlarım var kendileri için. Hiçbir şey yapamazsanız bunları küçük küçük kesip hediye kartı olarak vereceğiniz hediyelerin üstüne küçük notlar yazabileceğiniz şeyler, üstüne bir başka böyle düz kağıt yapıştır falan. Öyle de kullanabilirsiniz. Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı. 10 tane var sanırım içinde. Kendi böyle dosyasıyla geliyor.
Şahane desenine bayıldım. Ondan sonra ne yaptım? Güven Kırtasiye'ye gittim. Güven Kırtasiye ben Kadıköy'dekine oradan geçerken uğradım daha doğrusu. İki tane daha yeşil aldım. Çünkü bu ton yeşil bulamıyorum. Bunlar haki rengine yakın yeşiller. Yani biri olive green, yani zeytin yeşili diye geçiyor. Diğeri de sedar. Sedar nedir tam bilmiyorum. Sedar green 50-51 numara. Derwent'in kalemleri 3,5 ya da 3,25 civarındaydı. Tabi buradan renklerini göremiyorsunuz herhalde. Ama bildiğiniz koyuca zeytin yeşili tonları. Bu tonlarda yeşilim yoktu. Beni biliyorsanız yeşilleri biriktiriyorum. Şöyle bir kavanoz yeşilim var zaten. Yeşilleri biriktiriyorum. Bu yeşiller de oraya girecek. Başka ne aldım Güven Kırtasiye'den? Şöyle bir dekupaj kağıdı aldım. Bu da sevimli geldi. Bunu da, bu 1,5 liraydı. Cupcake'li, mupcake'li. Bunu da ya background olarak kullanırım ya da el işi işlerinde kullanabilirim diye. Bir adet cam boyası aldım. Folk Art'ın şöyle sıcak beyaz olan açık renk bir tek bu var. Daha doğrusu sarılar marılar vardı da daha kremsi bejimsi bir renk bulamadım. Bu beyaz, bildiğiniz beyaz. Beyaz da güzel ama keşke bir de sarı alıp biraz daha bunu beje çevirseydim kullanırken. Çünkü kafamda bir iki fikir var. Hatta bununla yapacağım şeylerin videosunu muhakkak çekeceğim. Opak cam boyası dediğim gibi bildiğiniz şu Bath & Body Works'ün mumluklarını boyamak için kullanacağım. Nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Bu da bir Ebru malzemelerinin arasında satılan minik bir cam şişe, 2,5 liraydı. Serum şişesi gibi böyle fişik fişikli. Siz anladınız ne demek istediğimi. Bir amaca yönelik almadım ama kozmetik ürünlerimi koyabilirim. Serum falan ya da benzeri bir şeyi içine koyabilirim diye, ya da alkol malkol böyle koyabilirim. Bir şeyin üstüne damlatırken falan çok kullanışlı olur düşüncesiyle aldım. Bütün aldığım kırtasiyeler bu kadardı. Bu gereksiz ürünler için bile 12 dakikaya yakın konuştum. Sabredip izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.